Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Y K S iki bin yirmi beş sonuçlarının açıklanmasına beş gün kaldı bugünü saymazsak. Belki de dört gün kaldı diyebiliriz. L G S iki bin yirmi beş sonuçlarından sonra yorum yapmak, analizleri paylaşmak biraz zorlayıcı oluyor bizim için ama L G S ve Y K S'nin tamamen birbirinden farklı sınavlar olduğunu düşünüyorum. L G S iki bin yirmi beş sonuçları Y K S iki bin yirmi beş adaylarını da biraz kaygılandırdı ama ben ikisinin de farklı bileşenlerden oluşan sınavlar olduğunu düşünüyorum. Y K S iki bin yirmi beş sonuçlarının açıklandığı gün en altta sayısal bilgiler, sınava ait sayısal bilgiler, e, tablosu görüyoruz. Bu tabloda aslında biz taban puanlarının düşeceğini, yükseleceğini net şekilde sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü hangi puan aralığında sayısal, eşit ağırlık, sözel kaç kişi var net şekilde diğer yıllarla karşılaştırma imkanına sahip olacağız. O yüzden kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tercih döneminde nokta atışı tercihler bizlerle olacak. Ama şu anda elbette yine yorumumuzu yapacağız. Sıralamalar düşer mi, yükselir mi? Taban puanları düşer mi, yükselir mi? Bunun için elimizde iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört sayısal, özellikle üst tabanda dört yüz ve beş yüz üzeri kaç aday var? Yığılma aralıkları ne olmuş? Sizlere onlardan bahsedeceğim. Yıllara göre taban puanlarının düşmesinde ya da yükselmesinde özellikle sayısal ve eşit ağırlıkta A Y T matematiğin zorluğu gerçekten belirleyici olmuş. Geçen yıl A Y T matematik bir önceki iki yıla göre daha zormuş arkadaşlar. dört yüz on puan ve üzeri yetmiş iki bin dört yüz adayımız varken iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte matematik Türkiye ortalamalarına baktığımızda gerçekten biraz daha kolaymış. Bu iki yılın birbirine benzediğini görüyoruz. iki bin yirmi ikide bu noktada sayısalda doksan beş bin küsur aday, iki bin yirmi üçte doksan sekiz bin yedi yüz aday var. iki bin yirmi birde dört yüz puan üzeri kırk üç bin kişi var. Yani oradaki tablo diğer yıllara göre biraz değişik ama orada da otuz bin civarı dört yüz on üzeri en az adayın olduğunu görüyoruz. Eşit ağırlık puanlarında da tabii matematiğin yine kolay olarak lanse edildiği o yıllarda iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte yine en çok adayın dört yüz on puan ve üzerine aldığını görüyoruz. kırk bir bin iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte otuz bir bin, iki bin yirmi dörtte biraz daha düştüğünü görüyoruz yirmi dört bin altı yüz on ikiye. Sözel puanlarda ise en yüksek dört yüz on ve üzeri olan aday sayısını iki bin yirmi dörtte görüyoruz yirmi bir bin yedi yüz altı ile. Sıralamasını şöyle yapalım arkadaşlar. Matematik kolay olduğu yıllar iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçte sayısalda dört yüz on ve üzeri olan doksan sekiz bin aday var. En yüksek aday orada. Yine X Üniversitesi Tıp Fakültesine baktığımızda değerli arkadaşlar en yüksek taban puanıyla kapattığı yıl iki bin yirmi üç olmuş. Onun arkasında iki bin yirmi ikide doksan beş bin aday var ve o tabloya baktığımızda iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç taban puanlarının bu sayılara benzediğini görürüz. Keza bu hukukta da tablo aynı şekilde arkadaşlar. Örneğin Erciyes Üniversitesi kaç puanla kapatmış? iki bin yirmi üçte dört yüz on altı, iki bin yirmi ikide dört yüz on yedi, birbirine benzer puanlar olduğunu zaten bu sayılar da bize söylüyor. En düşük taban puanını yine üç yüz elli dokuz ile iki bin yirmi birde görüyoruz. Geçen sene bir önceki iki yıla göre puanların düştüğünü görüyoruz. Sözelde biraz durum farklı değerli arkadaşlar. Yine e, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün taban puanlarının hemen hemen birbirine benzediğini görüyoruz. En düşük iki bin yirmi birde taban puanı olduğunu görüyoruz ama diğer sayısal ve sözelin aksine geçen sene e, dört yüz yedi puan, örneğin Giresun Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği taban puanlarının geçen sene artmış olduğuna şahit oluyoruz. Genel tabloya baktığımızda şu sonuç ortaya çıkıyor arkadaşlar. Sayısalda puan düştükçe, taban puanı düştükçe sıralamalar da düşüyor. Eşit ağırlıklarda taban puanı düştükçe sıralamalar biraz yükseliyor. Sözelde taban puanı düştükçe sıralamalar yükseliyor değerli arkadaşlar. Şimdi tek tek bakacak olursak arkadaşlar, sayısalda özellikle üniversite taban puanlarında ben bu yıl e, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçten daha az taban puanları bekliyorum. Geçen yıla benzer olabilir ama geçen yıldan kısmen düşük taban puanlar oluşabilir diye düşünüyorum. Sıralamaların ise yine e, düşük olacağını, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçe göre düşük olacağını, geçen yıla benzer olmakla birlikte bir miktar, örneğin on sekiz bin altı yüz, bunun on sekiz bin gibi bir miktar daha geriye çekebileceğini düşünüyorum. Eşit ağırlıkta da taban puanlarının iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçten daha az olacağını düşünüyorum. E, taban puanlarının geçen seneye yakın değerler olabileceğini ve buna paralel olarak da sıralamaların yine geçen seneye paralel olarak e, geleceğini düşünebiliyorum arkadaşlar. En çok sürpriz sözel puanlarda, sözel sıralamalarda olacak diye düşünüyorum. Genel anlamda üniversite taban puanlarının geçen yıla göre e, kısmen biraz düşüş göstereceğini düşünüyorum. Buna paralel olarak da sıralamaların biraz yükseleceğini düşünüyorum. Örneğin dokuz bin sekiz yüzün on bin beş yüz olması gibi bu artışları ben düşünüyorum arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Sonuçta biz analizlerimizi, görüşlerimizi sizlerle paylaştık ama sınavlar açıklandığı anda sizin netlerinizi, puanınızı, sıralamanızı e, yoklayarak kim, nerede, kaç puanla gelir bunu net şekilde, yüzde yüz şekilde sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.